Giyim model tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda kadın montlarının tanıtımını yapacağım. Videomuza geçelim. Bele oturan büzgülü modeliyle trend, kesimi ve cep detaylarıyla çok tarz bir tasarımı olan, iç kumaşındaki sıcak tutan yapısı, kapüşonundaki suni kürk detayıyla kış günlerinde soğuktan koruyacak, DeFacto kadın suni kürk kapüşonlu kısa mont. Gri suni kürk kapüşonlu kısa mont. Modelin ölçüleri boy 1,78 göğüs 86 bel 61 basen 91. Numune bedeni M. Poliester %100. Kapşonlu modeli ve şık tarzı ile kıyafetlerinizle kombinleyerek trend görünebileceğiniz DeFacto kadın mont. Koyu gül kapüşonlu cep detaylı mont. Modelin ölçüleri boy 1,76 göğüs 84 bel 61 basen 89. Numune bedeni M. Poliester %100. Şık tasarımı ve trend modeliyle severek kullanacağınız, iç dolgusuyla kışın sizi soğuktan koruyacak DeFacto kadın suni kürk yaka mont. Siyah dik yaka mont. Modelin ölçüleri boy 1,78 göğüs 86 bel 61 basen 91. Numune bedeni M. Poliester %100. Soğuk kış günlerinizde sizi ısıtacak, rahat relax fit kalıbı ve şık modeli ile bütün kombinlerinizde kullanabileceğiniz, hem klasik hem spor kıyafetlerinizle kombinleyebileceğiniz, sıcak tutan yapısıyla DeFacto kadın düğme detaylı kaşe kaban. Kırmızı düğme detaylı kaşe kaban. Modelin ölçüleri boy 1,79 göğüs 84 bel 60 basen 90. Numune bedeni M. Poliester %55, yün %30, diğer %15. Şık tasarımı ve trend modeliyle severek kullanacağınız DeFacto mont. Siyah dik yaka basic fermuarlı mont. Modelin ölçüleri boy 1,78 göğüs 82 bel 60 basen 90. Numune bedeni M. Poliester %100. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Giyim.